Evet, şimdi fonksiyonun artan veya azalan olduğu noktalara bakalım arkadaşlar. Grafik incelendiğinde azalan oldukları noktalarda türevler nedir arkadaşlar? Negatiftir. Şimdi bakalım. Mesela burada azalan gördüğünüz gibi. Burada bakıyorum türevleri nedir? Negatiftir. Fakat şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere artan. Dolayısıyla burada nedir? Türevleri pozitiftir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi eğer fx'in karesi alınıyorsa bu aynı zamanda f kare x ile de gösterilebilir diyeceğiz. Bir de arkadaşlar şöyle bir notumuz var. A ve B noktaları teğetler x eksenine paralel olduğu için eğimler nedir burada? Sıfırdır. Çünkü bu A ve B noktasına çizdiğimiz teğetler nedir arkadaşlar? X eksenine paraleldir. Dolayısıyla bu paralellerin, yani bu eğimleri, teğetlerin eğimi nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Dolayısıyla bu noktadaki türevler kaça eşit olacak arkadaşlar? Sıfıra eşit olacak ve bunlara birazdan dönüm noktası ismini verdiğimizde söyleyeceğiz. İlk örneğimize bakalım. Yukarıda türevlenebilir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre ifadelerin işaretlerini belirleyiniz demiş. Şimdi f türev eksi 3'ü istiyor arkadaşlar. Bakın eksi 3 nerede? Eksi 3 şurada bir yerde. Ve burası azalan kısımda olduğu için arkadaşlar veya teğetin eğimi negatif olduğu için de diye bir yorum yapabilirsiniz. Nedir arkadaşlar? Buranın işareti yani sıfırdan küçüktür. Dolayısıyla negatiftir diyeceğiz. Devam edelim. F türev 2. 2 nerede arkadaşlar? Şurada bir yerde. Bakın burası artan olduğu aralıkta. Dolayısıyla arkadaşlar nedir? Pozitiftir diyeceğiz. Sıfırdan büyüktür ve pozitiftir. Ya da şöyle bir yorum da yapabilirsiniz. Teğeti nedir arkadaşlar? Pozitif işaretlidir. Çünkü mesela bu noktadaki teğet şöyle bir şeydir. Burası da nedir? Pozitiftir. Bu teğetin eğimi de pozitiftir. Fakat eksi 3'e bir teğet çizdiğinizde arkadaşlar x ekseniyle yaptığı açı geniş açı olacağından dolayı teğetin eğimi negatif olmuş olur. X eşittir 7 için baktığımızda arkadaşlar 7 aynı şekilde azalan olduğu için de sıfırdan küçüktür arkadaşlar. Bir de f türev 4'e bakalım. Bakın burası dönüm noktasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla yani buradaki teğet x eksenine paralel olduğu için eğim sıfırdır. Eğim sıfır olduğu için de f türev 4 sıfıra eşittir diyeceğiz. Hemen geldik diğer bir örneğimize. Grafiği verilen fx fonksiyonunun artan ve azalan olduğu aralıkları belirleyelim demiş. Şimdi bakın eksi sonsuz eksi 4 aralığında fonksiyonumuz artan. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yazalım. Eksi sonsuz eksi 4 aralığında fonksiyonumuz artandır. Bunu nereden anladık peki artan olduğunu? Şuradan anladım. Örneğin eksi 5 küçüktür eksi 4, pardon eksi 5 küçük, evet eksi 5 küçüktür eksi 4 iken arkadaşlar f eksi 5 de f eksi 4'ten küçük oluyorsa artan olduğunu söylemiştik. Bakın eksi 5 şuralarda bir değer alırken f eksi 4 burada bir değer alıyor. Dolayısıyla bu eşitsizlik korunduğu için artan olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra devam ediyorum arkadaşlar. Bakın eksi 4 eksi 1 aralığında azalandır. Eksi 4 eksi 1 aralığında azalandır.
Dolayısıyla türevin işareti nedir arkadaşlar? Negatiftir. Peki bu azalan olduğunu neye göre karar veriyoruz? Çünkü arkadaşlar şimdi eksi 4 eksi 1'e göre daha küçükken tam tersi f eksi 4 f eksi 1'e göre daha büyük. Bu eşitsizlik tam tersi de döndüğü zaman da azalan oluyor. Daha sonra arkadaşlar bakalım. Başka hemen bir yorum daha yapalım. 1 ve sonsuz aralığında ise artandır demiş. 1 ve sonsuz aralığında ise şurası eksi 1 değil arkadaşlar, artı 1 olacak. Çünkü bakın buradan buraya kadar azalmaya devam ediyor. Buradan buraya kadar azalmaya devam ediyor. Dolayısıyla buralar 1 olacak. 1'den sonsuza kadar da nedir? Artandır diyoruz. 1'den artı sonsuza kadar da artandır diyeceğiz arkadaşlar.